İbrahim Karaoğlu'na söz vereceğim. Çok güzel bir konu başlığı var. Çağdaş Sanatın Belleği. Çünkü belleği olmayan kurumlar bunamış insanlara benzerler. Onun için her kurumun, bir ülkenin belleği vardır. Kültürel belleği vardır, zihinsel belleği vardır. O neden, o nedenle de kültür ve sanat sadece insanların düzeyini değil, aynı zamanda kurumların da düzeyini ortaya koyarlar. O halde bir kurumun kültür değerine, kültür değerlerine verip de önem verip vermemesi o kurumun gerçekten düzeyini, yani niteliğini belirler. Bu bakımdan tabii ki e, hemen şunu belirtmekte yarar var. Ülkemizin daha çok D Y O gibi yarışmalara ihtiyacı vardır veyahut da Yaşar Holding gibi kurumların, sanata destek verebilecek kurumların ortaya çıkmasına gerek vardır. Aksi halde bugün günümüzde heykele, ucube, efendim tiyatroyu bir panayır belleyen insanların olması, bunların hiçbiri de maalesef cahil değil, tam tersine eğitilmiş insanlar. O halde eğitilmişlikle olgunlaşmak aynı şey değildir. Bunun da tek nedeni vardır, sanat yoluyla beslenmesidir insanların. Yani sanatın o gizemli alanından beslenmesi, hazla doyurulması, duygularımızın hazla doyurulmasıyla mümkündür. Bu nedenle D Y O'nun gerçekten Yaşar Eğitim ve Kültür Vakfı'nın katkısını bu ülkeye yadsımak mümkün değildir. Gayet tabii eleştireceğiz, o ayrı konu. Hemen İbrahim Bey'e söz verirken konu başlığında işte bir daha tekrar ediyorum, belki dikkatle dinlemesi için izleyicilerimizin sorular sormak bakımından Çağdaş Sanatın Belleği ve D Y O Ödül Okulu. Bu çok önemli bir kavram. Teşekkür ederim. Buyurun İbrahim Bey.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Ee, ben öncelikle biraz nasılla niçin arasındaki bir yolculuktan girerek, öyle bir yolculuk yaparak e, başlamak istiyorum <clears throat> konuşmama. Nasıl bir coğrafyada yaşıyoruz? Ee, inanıyorum ki yeryüzünün e, en önemli kavimler kapısı yaşadığımız coğrafya. Ee, Doğu ile Batı'yı birleştiriyor. Üç önemli kıtayı, e, kıtanın birbirine en yakın olduğu yerde duruyor. Ve tarihin en uzun, en önemli ticaret yollarının kesiştiği yerde, işte Kral Yolu bizde başlamış, Sarp'tan başlayıp Mezopotamya'ya kadar. İpek Yolu İstanbul'da sona ermiş, Baharat Yolu yine ülkemizden bir ucu ülkemize, bir ucu Mısır'a kadar uzanmış. Bunlar çok önemli çünkü e, Kral Yolu dediğimiz yoldan yazı gelmiş Anadolu'ya. E, ve Mezopotamya'nın inanılmaz dinamik çağda, o günün, o çağın, ilk çağın en dinamik kültürü gelmiş. Bizim kültürümüz, Anadolu'nun kültürü oraya akmış.
Ve e, hem yazılı kültürde hem görsel kültürde e, belki de yeryüzünün bu, bu konuda hakikaten belki megalomanca olabilir ama en şanslı, en iyi örneklerini sunmuşuz. Şimdi bunu çok önemsiyorum. Ve böylesine özgür bir kültürün geliştiği, Rönesans'ı tetikleyen, başlatan bir kültürün geliştiği, işte hepimiz biliyoruz hani İyon kültürünün İtalya'ya gittikten sonra yeniden gözden şey o okunduktan sonra nasıl Rönesans'ın başladığını. Bir tarafta yeryüzünün ilk heykel okulu açılmış işte Yesemek'te. Yani Hititler, Hititler inanılmaz büyük bir heykel okulu açmışlar. Şimdi böyle bir coğrafyadan geliyoruz. Ve ne ilginçtir, Sümerler e, Güneş bahçesi demişler Anadolu'ya. E, Babil'in kuleleri Anadolu'nun Anadolu'ya öykünerek oluşmuş bir şey. Çünkü kralın eşi Anadolu'dan gelmiş bir kadın. E, ve o Mezopotamya çölünün içerisinde yalnızlık yaşamasın diye oluşmuş bu, o Babil'in kuleleri. Ve o Mezopotamya'nın en devingen, en dinamik kültürü, Anadolu'nun kültürüyle ciddi bir şekilde e, mix olmuş. Ve şimdi böyle bir toprakta, böyle bir coğrafyada e, inanılmaz bir acıyı yaşıyoruz. E, insanlık heykeli ucubeleşiyor. Ve inanılmaz bir utancı yaşıyor. Niye biliyor musunuz? Yıllar önce Belçika'da bir müzede e, Lucien Rama ile birlikte oluşturduğumuz bir etkinlik vardı. Ve e, en çok sordukları şey e, gerçekten bu kadar çok insanı bu çağda yaktı mı Türkiye diye sormuşlardı ve o zamanlar Sivas daha yeniydi. Utanmıştım yani ve demiştim ki ama unutmayın, yakanlar çok az, e, yaşamı savunanlar çok daha fazla. Bakın burada bir sanatçımız var ve biz onun için geldik demiştim. Şimdi e, vandalizm ve sanat ilişkisine bakarken bir takım evreler var. Şimdi mesela bakıyorum, yani Roma e, vandalizmi, e, vandallığı hatıraların lanetlenmesi diye başlatmış ve heykelleri önce kafalarından başlayarak uçurmuş. Bir de sıraya koymuş, sonra gövdesinden. Biz dokuz gündür o işlemi yapıyoruz. Savaş cephe, cepheden haberler gelir gibi bugün heykelin kafası koptu, yarın işte omuz sağ omuzu alınacak gibi haberler geliyor ve inanılmaz utanıyorum. Sonra bakıyoruz mesela eski Mısır'da rahipler e, duvar resimlerini silmişler. Bakıyoruz biraz daha e, bizim çağımıza yakın yerlere geldiğimizde işte Hitler soysuz sanat diye Berlin'deki itfaiye binasının bahçesinde binlerce resmi yakmış. Binlerce kitabı yakmış. Sonra geliyoruz, Taliban Buda heykelini bombalıyor.
Ve geliyoruz, ne acıdır, yine aynı yere geleceğim. Çünkü benim belleğimden hiç çıkmıyor bu. yirmi birinci yüzyılda insanlık anıtını hala söküyoruz, hala kesiyoruz. İşte böyle bir dünyada inanılmaz ölçüde önemsiyorum bu D Y O ödülünü. Çünkü bir tarafta sanatı düşman ilan etmiş bir noktada duruyoruz ve dünyaya öyle bir vizyon sunuyoruz. Bir, bir tarafta da işte sanatı savunan, e, o kadar çok sevdim ki, yani şurada çok güzel bir spot gördüm. Sanata değer katmak. Ve şimdi, e, sevgili, e, sanatçılarım, çok sevdiğim kişiliklerini ve yapıtlarını çok sevdiğim dört insanla birlikteyim. Ve tabii ki yalnızca D Y O katmadı onları sanat yaşantımıza ama onların sanat yaşamlarındaki, e, gelişim çizgilerinde ben D Y O ödüllerinin ve benzeri pek çok arkadaşımın baktığım zaman görüyorum, çok değerli katkılar olduğuna inanıyorum. Ve bu anlamda çok önemsiyorum. Ben ödülü <clears throat> bir sanat belleğinin oluşmasına da çok önemsiyorum. Aslında biraz şeyi sorgulamalıyız tabii. Yani bellek ve sanat arasındaki ilişki. Ya bu çok önemli. Çünkü şey, hani sanatın kendisiyle kendisi aslında belleği, belleğin yeryüzü notları belki de. Belki de değil öyle. Ama belleğin kendisi de bir anlamda sanatla yaşıyor. Ya böyle bir ilişki var. Şimdi bu anlamda ben ödülü de belleği çok tetikleyen, e, ve eğer doğru verilmişse, e, o doğru verildiği alanı çoğaltan bir şey olarak görüyorum. Ama ben de ısrarla, e, Aydoğdu'nun söylediği şeyi biraz açımlayarak, e, katılıyorum. E, bunu belki şey hani, e, utanıyorum ama söylemek, ben de çok ödül aldım mesela işte yazdıklarımdan falan ama en genç yaşlarımda almıştım ve iyi ki bana vermişler. Yani o çünkü beni gerçekten tetikledi. Şimdi ben bakıyorum, bütün genç arkadaşlar bir şekilde bir çıkış bulmak istiyorlar. Ve ödül bence artık bundan sonra çok iyi kategorize edilmeli. Ne ödül olursa olsun. Ve ödül gençlerin olmalı. Yaratıcılık ödülü gençlerin olmalı. Ama tabii ki onursal ödüller de olmalı. Şimdi ben o anlamda Habib'in söylediği o hani seksen altmış ona katılmıyorum. Yani biz Edebiyatçılar Derneği'ni yürütürken Ahmet Say abimle ve diğer arkadaşlarla örneğin yetmiş yaş ödülleri vermiştik ve Aziz Nesin'den işte Rıfat Ilgaz'a kadar, kadar, İlhan Berk'e kadar onlar onur ödülleriydi. Adını öyle koymuştuk ama o günün koşullarında çok fazla paramız yoktu. Çok fazla olanaklarımız yoktu. İşte gençler için de başka ödüller düşünüyorduk ama o günün koşullarında olmadı. Ama bugün bence diyor artık kendi varoluşunu böyle bir gelenek oluşturduktan sonra mutlaka genç ödüller. Çünkü genç ödüller onlarda tetiklediğimiz yaratıcılık duygusu Çok daha uzağa bizi götürecek. Ona çok inanıyorum ben. Onursal ödülleri de çok önemsiyorum. Şimdi Turan hocamız yanımızda. Yani ben çok duygulandım. En uzun jüri üyesi olarak kendisine verilen ödül bir, bir plaketin verilmesine. Ben bu insanların ülkemizin sanatına çok değerli şeyler kattıklarına düş-, inanıyorum. Buradaki arkadaşlarımızın bu anlamda çok değerli şeyler kattıklarına inanıyorum. Ama bu onursal ödüllerde belki kriterleri tartışmalı ve hani yaş, süre ve benzeri şeyler gibi. Ama ille de genç ödül. Bir şey daha çok önemli bence. Ya özendirme ödülleri, hani biraz daha tamam sanatın başında olmak falan ama gerçi diyor o değil ama Pınar onu yapıyor sanıyorum. Yani çocuklar için falan, çocuk resimleri falan. O, o kadar önemli ki ben uzun yıllar İzmir'de yaşadım ve o ödül törenlerine gittim. O çocukların yüzlerini okudum ve inanılmaz şeylerdi. Ona çok ihtiyacımız var. Ve bu, bu, ben bu noktada da e, şeyi çok önemsiyorum. Yani bu ödülleri yaşatmak. Başka bir şeyi daha önemsiyorum. Biz demin nasılda niçin arasında bir yolculuktan söz etmiştim. Benim nasılım, nasıl bir coğrafyada yaşıyor olmamızdan başlayan bir şeydi. Niçinim de şey, maalesef bellek yitimini yaşayan bir toplum olduk biz. İnanılmaz unutuyoruz her şeyi. Kişisel belleğimizi de toplumsal belleğimizi de unutuyoruz. Bu ne acı bir şeydir. Ama bizim belleğimizi korumamızı gerektirecek unsurlar azalıyor. İşte bakın, yeni bir insanlık anıtı inanılmaz bir bellek yaratacaktı. Şu ya da bu şekilde hiç kimsenin yapamadığı şeyi barış adına yapacaktı. Biz onu dinamitledik ve şey, yani bellek yitimini, deformasyonunu yarattık. Şimdi bu noktada belleği çok önemsediğimi, bellekten yararlı bir, bir bellek oluşturmanın, işte müzelerle oluşturulan belleğin çok önemli olduğunu ve hala sınıfta kalmış durumdayız. Geçen yaz bunu yazdım da e, yani Ayaz Müzesi'ni anlatırken Viyana'da böyle bir çok fazla zamanım yoktu falan ama Hrdlička sergisine gittim. Hrdlička benim çok sevdiğim bir ressam ve heykeltıraş. Saatlerce bekledim sırada. Bir müzedeydi sergisi ve Hrdlička'nın müze karşıtı bir söylemi vardı aslında. Hrdlička diyordu ki ölmeden önce son yazdıklarından birinde işte ya bu müzeler sanatın mezarlığı oldu diyordu. Daha bizim müzelerimiz yok. Bu ne acı bir şeydir. Ama ben yine de şöyle bir noktada müzecilik noktasında da D I O'nun bir işlev üstlenmesinden yanayım. Bu bir ödül müzesi olabilir. Ama şöyle bir ödül müzesi olmalı bence. Bir, gerçekten bütün gerekçelerin yapıt haline dönüştüğü bir ödül müzesi.
Bakın, doksan yılında bir sinema ödülü almıştık. Sabahın köründe telefon çaldı ve dediler ki Alman Kültür Merkezi'nde jüri size hesap verecek. Şok oldum ben. Ve gittiğimizde jüri bize niye ödül verdiğini anlattı. Ve hayatımda hiçbir şey beni bu kadar çok mutlu etmedi. Bence bu anlamda her ödülün gerekçesi olmalı. Her sanatçı niye al-, almışsa gerekçesi olmalı. Yapıt haline gelmeli bu. Ve DYO bu müzeyi, bu müzeyi belki bir ödül müzesine dönüştürmeli. Artı her ödül alan sanatçıyı da belki değişik dönemlerinden yapıtlarıyla falan kendi içinde barındırmalı diye düşünüyorum. Çok harcadım zamanımı. Çok teşekkür ederim.
Ben, ben teşekkür ederim.